Biraz daha kolonya ister misiniz?
Sağ ol.
Şimdi anlatacak mısınız? Neden bağırıyordunuz içeride?
Kendimi kaybettim bir an.
Normalinin bu olmadığını tahmin etmiştim. Ne oldu?
Eskiden görülmüş bir davam vardı. Onun tekrar açılması için geldim. Hakimle konuşmak istedim ama dinlemedi bile beni. Bir kere suçlu damgası yiyince insan
Suçun neydi? Yani neden mahkum edildin?
cinayet.
Kimdi?
Kocam gezmeye gidecektik. Hazırlandık çıktık. Cüzdanını evde unutmuş. Eve girdi. Bir türlü gelmek bilmedi. Kucağımda da bebeğim, eve girdim. Kapıyı açınca böyle odanın ortasına boylu boyunca uzanmış. Göğsünde de bir bıçak. Cahillik işte. Çektim bıçağı. Bağırışlarıma da komşu bir kadın vardı, o gelmiş. Yanlış anladı her şeyi. Sonrası 20 yıl evladıma hasret geçen, gençliğimi kaybettiğim, her gecesi ağladığım 20 yıl.
Çocuğunuz da vardı ha?
Öyle bir kızım var. Erken yaşta anne oldum. Bugün de buraya onun için geldim zaten. Yavrumun karşısında başı dik çıkmak istiyorum. Babasının katili olan bir anneyi kim ister?
Kimin yaptığını biliyor musun?
Buraya onu bulmak için geldim bugün ama kusura bakmayın ne olur böyle. Ben de başınızı ağrıttım. Kim bilir sizin de ne derdiniz var. Ben de konuştukça konuşuyorum.
Yok, önemli değil. Ben merak ettim.
Gerisi sıkıcı hukuk meseleleri işte. Duymak bile istemezsiniz.
Yani siz öyle diyorsanız.
Su için de sağ olun tekrar. Sizi de bu kapıya ne getirdiyse kolaylıkla çözülsün işiniz inşallah. Allah kolaylık versin.
Heh, nereye kayboldunuz sizi arıyorum. Size bakmaya geliyordum. Kadının biri çıldırmış herhalde. Ortalarda bağırıp duruyordu. Bayılmış mı ne? Bir anda karıştı ortalık. Ay yazık yani. İnsanlar artık gerçekten kafayı yedi.
Bana o kadının hangi hakimle görüştüğünü bul.
Ne?
Ben ne zaman lafımı ikiletirim?
Hiç.
Hadi o zaman.
Ay iş yani. Yine olmadık şeyin kokusunu aldı. Az önceki deli kadını sordu bana. Bayılan.
Yaman Arıkan kızım o. Kimse onun ne yapacağını kestiremez. Hala anlamadın mı? Adamın her adımı olay.
Olay tabii. Gözü kara çünkü. Kimseden çekinmez, sakınmaz, lafını esirgemez. Yani Yaman savcım hiç kimseye benzemez. Karşısında kim olursa olsun doğru bildiğinden şaşmaz vallahi.
Bakalım şimdi ne olacak? Yine haberlere manşet olursunuz. İsyankar kadının Yaman savcısı. <laughs>
Gir.
Köksal hakimim, girebilir miyim?
Gel Yaman savcım gel.
Sizinle bir dosya hakkında konuşmak için geldim.
Hangi dosya?
Kenan Karaca davası.
Çıkaramadım hangisiydi? Haftaya göreceklerimizden miydi?
Hayır, 20 yıl önce bakmışsınız davaya. Bu Melike Karaca'nın mahkum edildiği dava. Bugün size gelmiş.
Ha şu. Seni de mi buldu o deli kadın? Aman savcım sormayın nelerle uğraşıyoruz.
Sormuyorum. Dosyayı arşivden isteyeceğim de sizin de haberiniz olsun dedim.
Ne?
İncelemek istiyorum.
Yapmayın Yaman savcım. Bir mahkum beni yanlış karar vermekle suçluyor. Bunu da odama kadar gelip tehdit eder gibi yapıyor. Siz de ona çanak mı tutacaksınız? Niyetiniz bu mu?
Kararınız doğruysa, siz eminseniz bunu bir kez daha öğrenmiş oluruz. Ne sakıncası var ki bunun?
Cinayet davası bu savcım. Kanıtlar neyse ben ona göre karar vermişimdir. Bunu sorgulamanız teessüf ederim.
Teessüf değil. Teşekkür edin bence. Ben incelerim, siz de bir daha bu kadınla karşılaşmak zorunda kalmazsınız. Nasıl olur?
Yaman savcım.
İzniniz için çok teşekkür ediyorum. Gereğini yapacağımdan emin olabilirsiniz.
İyi çalışmalar.
Bir kızım var. Erken yaşta anne oldu. Bugün de buraya onun için geldim zaten. Yavrumun karşısında başı dik çıkmak istiyorum. Babasının katili olan bir anneyi kim ister?